Sende bir şey yok yani bir...
Ne yaptın? Annenin sağlığını kullanarak
Annemin sağlığını niye kullanayım ki?
Niye
yani
Sen nasıl bir kelime
kullansın ya?
bu sağlık sorununu bak diyorsun ki ben de bir kere aramayayım dedim diyorsun.
kullanıyorsun sen ya? Ya abla bak nasıl bir kelime kullanıyor ya. Sen bak yanlış konuşuyorsun burada, bak kalbini kıracağım senin burada bak.
Kalp kalmadı bende kırabileceğin.
Senin burada kalbini kıracağım bak. Baştan beridir sende kalp yok ki.
Düzgün konuş bak.
Sende kalp yok ki.
Dönüşü olmayacak cümleler kuruyorsun.
Sende vicdan yok ki. Ya ne dönüş? Zaten dönüşü olmamış. Kurmuşsun her şeyi. Tamam bitti gitti.
Bitti gittiyse burada ne işin var? Neden geri döndün?
Seviyorum kızım seni ya.
Seviyorum kızım seniyle olmuyor.
Seviyorum seni ya.
Arkanda bırakıp gidiyorsun.
Seviyorum seni ya.
O iki gün Iğdır'da ne yaptın ya? Ne yaptın?
Ne yapacağım ben?
Annen rahatsızdı, gidiyorsun yemek yiyorsun, paylaşım yapıyorsun.
Ne evde oturdum yani, ne yapacağım ya?
Ben ne düşüneceğim o zaman?
Evde oturdum.
Hikaye
Safiye.
Evde oturuyordum, canlı yayın yapıyordum.
anlatıyorsun, hikaye.
Aslı, daha ki beklediğimiz kelimeyi söylemedin. Annene rahatsız olmuş, geçmiş olsun hayatım. Bunları söylemen gerekirken
Dedim, acil şifalar diliyorum dedim.
ama bunu Kayahan'a şey yaparak söylemiyorsun ki.
İnsan bir merak...
İnanmayarak söyledin.
Canlı yayın yapıyordum
İnanmıyorum.
Ama nasıl hastalıkla
mesela, odamda takılıyordum abla. İnsan bir merak edip canlı yayına girmez mi? Girdin mi? Yok, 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 yok işte yok.
İnanmıyorum ya, ne gireceğim canlı yayınına?
Fake hesaptan girseydin ya. Sen sevmiyorsun beni ya.
Bana zaten senin haberlerin
Evet, sevmiyor.
Zerre kadar sevmiyorsun beni ya.
geliyor. Haberlerin geliyor zaten. Ben zahmet edip de girmem. Herkes bana her şeyi bilgi veriyor.
Ben orada gitar çalıp şarkı okuyorum, güzel iletide bulunuyorum. İnsan yine ya bir mesaj atar ya bir şey yapar ya.
Ya bana artık şarkı söyleyerek derdini anlatma.
Sen ne kadar vicdansızsın sen ya. Ne yapayım ben?
Konuşarak anlat.
Konuşamıyorum ben.
Konuşarak anlıyor musun sen?
Konuşamıyorum ya sen diyorsun, konuşamıyorum.
Bitti mi Safiye?
Konuşamıyorum ben.
yani
Sen şey bekledin. Kayahan geldiğinde Aslı'nın ben annem için gittim dediği zaman geçmiş olsun bunu düşünemedim demesini mi bekledin?
geçmiş olsun. Evet, çok ciddi bir şeyim. Evet, öyle bir şey bekledim. Yani sonuçta haber vermeden belki nasıl bir haber geldi de Kayahan apar topar ablasıyla gitti. Yani bunları biraz da Aslı'nın empati yapıp düşünmesi gerekiyor.
Kayahan paylaşım yapana kadar Aslı'ya evet kırgınız ama annem rahatsızlanmış, haberim olsun, haberin olsun gidiyorum yazabilecek biri olmasını dilerdim.
Ben de iyi yaptım yazmadım.
Bana şarkıyla mesaj gönderecek bir.
Ben de iyi yaptım yazmadım. Dedim ki bakayım beni arayacak mı? Bu defa beni arayıp soracak mı? Merak edecek mi? Yok.
Bilmiyor musun aramayacağım?
Yok.
Bizim annemiz hasta, biz seni düşünüyoruz zaten. Aslı'ya mesaj yazsın.
Yok aramaz. Aramaz ya.
Şey ya zaten, nereye gittiğini sana rapor verecek ya Kaya.
Vallahi aramıyor, aramıyor ya. Ya böyle sen nasıl bir şeysin ya? İnsan bir merak edip aramaz mı ya insanı ya?
Aramam ben.
Bu da yanlış ama aramam demek, kestirip atmak da yanlış ya. De ki kıskandım. Aynı güne denk, düğün tarihine denk geliyor olması beni sinirlendirdi, öfkelendim. Böyle bir şeyler söyle bari. Bir saattir beni sevmiyorsun deyip duruyor.
Seda Hanım sevmiyor olsam zaten bu kadar öfkelenmem. Çünkü bence insan en çok sevdiğine öfkelenir. Böyle düşünüyorum. Ama
Ama ben döndüm ne yaptım?
Bakkalcı Halil abi var hemen sitenin önünde. Dedim abi bir baksana o ne yapıyor?
Ne alaka? Aa.
Devamlı diyordum bir bak. Bir pencereden bak.
Allah.
Benim kadar bak, benim kadar sen sevmiyorsun. Aşk nedir bilmiyorsun.
Ben ne yapsaydım? Eski sevgilini arayıp bir bakar mısın Kayahan ne yapıyor diye mi sorsaydım? Kime soracaktım senin ne yaptığını?
Sadece beni araman yeterliydi.
Efendim Şükran.
Sadece beni araman yeterliydi.
Herhangi bir şey için de acil gidebilirdi. Annesi hasta gitmiş. Bu başka bir şey için de olabilirdi. Ama çok seviyorsun ya, senin araman gerekiyordu. Hemen anında sosyal medyadan her şeyi silmen mi gerekiyor? Nedenini bilmeden.
Zaten geçtiğimiz hafta eski sevgilisi bu mesajlaşma görüntüleriyle benim kafamı karıştırmıştı.
Hepsi yalan dolan da oynuyorlardı.
Kayahan'ın da Iğdır'a gitmiş olması tuz biber oldu.
Benim üstüme oynuyorlar, ne yapayım ben? Benim üstüme oynuyorlar, ben ne yapayım?
O aradı ya ben tırnak yaptırmaya gittiğimde biz Kumburgaz'da beraberdik. Şimdi de arayıp biz Iğdır'da beraberdik diyebilir.
Ben
Ben nereden kanaat getireceğim öyle olmadığına?
Allah. Abi herkes tanıyor beni ya. Onunla birlikte olsam millet çeker, video çeker, fotoğraf çeker atar ya. Yeter artık ya.
Alnım açık diyor ya.
Yeter. Evet yeter, inanma bunlara ya.
Büyük Şükran.
Kayahan, sen Aslı'yı alıştırdın yavrum. Alıştırdın. Sen arayacaksın, sen seveceksin. Devamlı senden ilgi bekliyor. O da seni arasaydı iyiydi ama onu düşünemiyor. Kızım sen bir arasaydın neredesin, ne yap?
Ya devam.
Bu sefer de senin aramanı beklemiş. Onun için bilinçli olarak aramıyor.
İlgi, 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 aşırı derecede ilgi. Bu ne ya? Da sana ne yapayım ben ya? Da ne yapayım sana?
Kimseden ilgi görmediği için senden istiyor onu işte.
Ben sana artık ne yapayım ben sana ya?
Bu kadar şey yaşanmış hala ablan üzerime oynuyor. Hala da beni savunamıyorsun. Geri dönmüşsün,
İnsan bir kere arar ya.
Senin neyini
gitmişsin, geri
İnsan bir kere arar
savunacak bak?
dönmüşsün hala
ya.
Bana karşı
İnsan bir kere
beni savun.
senin neyini savunacak?
arar.
Savunacak neren var?
En azından
Vallahi bana insan bir kere
Bana karşı senin nereni savunacak?
sen diyorsun ya bu sefer de ilgi dileniyor diye.
Evet.
Sana diyemiyor, karşılığını veremiyor. Bak ben sinirden konuşamıyorum.
Veremez.
Beni bu raddeye getirdiniz. Yani bırak İngilizce, Türkçe'de konuşamıyorum hiçbir şekilde şu an.
Sana mesaj yazacak. Biz orada annemiz hasta, ona biz gidiyoruz, sana mesaj yazacak.
insan bir arar ya. İnsan bir canlı yayınıma girer ya. Bir şey yapar ya. Vallahi vallahi billahi sen
Niye ya, sana komut mu verecek ya? Ben şuraya gidiyorum, ben buraya gidiyorum diye ya.
her defasında atıyorsun beni.
Komut değil, haber vermesini bekledim.
Allah, niye, niye?
Bilgi vermesini.
Neden?
Çünkü bana aşık ya.
Değil.
Değil.
Kafası karışık. Senin kafan karışık değil, onun kafası karışık.
Benim kafam karışıktı
Ben seviyorum ablacığım, ben seviyorum.
Onun kafası karışık.
bugüne kadar.
Ben seviyorum.
Sende sevgi falan yok.
Ben seviyorum.
Onda da yok.
Nasıl ikna olduğunuzda geri geldiniz Kayahan'la beraber?
Ben seviyorum. Ben seviyorum.
O geldi.
O geldi, sen de
Ben seviyorum
Ben
peşinde geldin.
ya.
yine götüreceğim onu. Bu sefer temelli
Geri götür.
Seviyorsun.
götüreceğim.
Kayahan seviyorsun, sevilmiyor musun?
Sevilmiyorum abla.
Ne yapması lazımdı Aslı'nın? Yani siz şimdi birbirinizi sevdiğiniz için buraya geldiniz ya. Hay ne oldu da böyle oldunuz şimdi? Ben seviyorum diye haykırıyorsun. Aslı'dan beklentin ne? Yani Ne yapması lazım?
Ya abla defalarca söylüyor ben seni sevmiyorum diyor.
Sakın bana tırnak kirpik falan deme valla. Bozuşuruz. Yani
Abi onlardan da geçtim ya. Onlardan da geçtim tamam.
Ama Büyük Şükran doğru söyledi Aslı. Dedi ki hep Kayahan'dan bekliyorsun, hep Kayahan'dan bekliyorsun. Biraz da sen bir adım at dedi Şükran.
Seda Hanım, ben giden bir insanın arkasından nereye gittin diyecek biri değilim. Çünkü bir kere yaptım onu.
Ya ben de dedim ki yani.
4 ay yolunu gözledim senin bak.
Ya bir sus ya. İnsan bir kere arar ya. Defalarca söylüyorum sana.
Arama. Aradığım zaman açmıyordun. Neden arayayım şimdi? Daha önce de gittin sen zaten.
Ne zaman aradın beni ya? Ne zaman aradın sen beni ya?
Daha önce de gittin. Ben sana ulaşamadım.
Sen beni ne zaman aradın ya? Sen beni ne zaman aradın ya?
Ulaşamadım sana.
Bu gitmenin Aslı'da travması var. Şimdi anladım.
Ben de dedim bir dur ya dedim bir. Ben de aramayayım ya. Bakayım bir daha arayacak mı beni? Yok. Yok.
Aslı diyor ki daha önce de gitti, telefonlarımı bile açmadı. Dolayısıyla şimdi yine gidince, böyle de bir resim paylaşınca ben de her şeyi bitirdim. Ama böyle şimdi karşı karşıya geldiğinizde ne oldu?
Ben hala çok sinirliyim.
Zaten her zaman sinirlisin sen.
Ama seviyorsun.
Hiç fikrim değişmedi.
Bari çocuğa seviyorum de ya.
Seni seviyorum ama şu an istemiyorum.
Ah, ah.
Heh.
Ne anladık bundan?
Çok şükür.
Ha? Bundan ne anladık?
Çok şükür. Vallahi seviyorum seviyorum diye bağırıyor Kayahan. Aslı da öfkeli ya. Çok da inatçı. Ama neyse seviyorum dedirttik.
I love you but I don't want you back.
Neden?
Çünkü Iğdır'a gitti.
Söyledim ya neden gittiğimi.
Gidecek tabii. Annesi var orada.
I don't believe you.
Kafayı takmış Iğdır'a gitti, Iğdır'a gitti. Iğdır'a gitti. Açıklama yapıyorum. Hala ne bileyim ya ben.
İnanmıyor. Bunun bir kumpas olduğunu düşünüyor Nuran. Bu bir kumpas mı?
Evet Seda Hanımcığım, Gamze Hanım'la beraber Tuğba Hanım'ın, Gamze Hanım'ın beraber kararlaştırdıkları bir oyun.
Orada da her şeyi yapıyorum.
Hastaysa annesi, geçmiş olsun Kayacığım. Acil şifalar diliyorum. Fakat Aslı'cığım sende de biraz kabahat buluyorum bugün. Neden? Bir mesaj sen atsaydın kuzum, seven insan birazcık fedakarlık yapar.
O kadar öfkelendim ki yani gittiğinden haberdar olduğumda her şeyi silip attım. Ve
Peki eve gelip eşyaları senden habersiz mi almış?
Yani ne zaman aldın harbiden eşyalarını?
Aslı o kadar bilgin yok çocuktan ya.
Bak.
Anahtar verdim ona. Anahtarı var Seda Hanım, bilmiyorum. Anahtar çıkardım verdim, haberim yok.
Hakikaten hiç ilgilenmiyorsun sen Kayahan'la.
İlgilenmemiş.
Evet, evet abla, evet.
Ya, tamamen ilgi alanının dışında <laughs> bırakmışsın.
Evet.
Allah, haberim yok.
Seven insan birazcık daha farklı.
Senin daha hiçbir şeyinden haberi yok. Bir de ben diyorsun ki bunu seviyorum ya.
Tuğba telefonda. Alo Tuğba.
Seda Hanım, biz teyzem hasta diyoruz burada. Bu hala seni seviyorum diyor. Bir sevmiyorum diyor. Neyin kafasını yaşıyor ben anlamıyorum. Biz uğraşamayız bu canavarla.
Sensin canavar, bak söylediklerine dikkat et.
Uğraşamayız Aslı'yla. Uğraşamayız seninle. Doğru düzgün bir geçmiş olsun bile demiyorsun. Yok gezmeye mi gittin? Nereye gittin? Gamze sen de Kayahan'ı al gel artık. Niye tekrar gittiniz ki?
Kayahan'ın tam düğün tarihinin olduğu gün, o tarihleri, o 3 günü Iğdır'da geçirmesi Aslı'yı çileden çıkarttı. İzleyemeyenler için hemen hatırlatma yapıyorum. Aslı sosyal medyadaki hesaplarından Kayahan'la olan tüm fotoğraflarını sildi. Kayahan hiç şunu sormadı. Senin yerine ben sordum gerçi ama. Dedim ki Kayahan burada haftalarca yalvardı. Şu sayfanı temizle, şu dans videolarını kaldır. Bunu yapmadın ama dedim çocuk nereye gittiğini o zaman bilmiyordum. Bir yere giderken resim var ve sen dedim sayfadan resimleri sildin. Bunu sormadın. Tuğba telefonda bu arada, onun için döndüm.
Bu abla bu düzenli bir hale getirmiş bunu. Yani artık ben ne diyeyim ki? Ufak tartışmada siliyor.
Sormana gerek yok zaten.
Ufak tartışmada silip atabiliyorsun yani. Sen busun.
Sen benim ne kadar kolay gözden çıkarabileceğimi bildiğin halde...
Sen silip atıyorsun. Sen sevmiyorsun. Tamam işte.
Bak zararın neresinden dönersen dön kârdır.
İnsan bana karşı... İnsan... Ya ne zararından döneceğim ya? Ya ortada yaptığım bir şey mi var? Yanlış bir şey mi var?
Ne yapacağım?
Sen her defasında silip atıyorsun.
Hata gördüğüm yerde mi duracağım?
Sen silip atıyorsun beni.
Hata gördüğüm yerde durmam.
Sen beni silip hata yok ortada, hata yok ya.
Her kavgamızda Iğdır'a mı gideceksin? Bu nasıl bir rahatlık ya? Arkanda bıraktığın kadını sen düşüneceksin sen.
Abi annem hastaydı, annem.
Geçmiş olsun. Acil şifalar.
Benim için ailem, benim için annem senden önceliklidir, anladın mı?
Ben annenden önce olmak istiyorum demiyorum zaten.
Onu bile dalga geçmiş olsunu bile dalga geçerek söylüyorsun ya. Sen nasıl bir insansın ya?
Dalga geçmiyorum.
Dalga geçerek söylüyorsun ya.
Eğer ki gerçekse, if it's right, get well soon, dear mommy.
Ulan İngilizce anlamıyoruz. Bir Türkçe konuşsana, hala dalga geçiyorsun sen.
Anladı annem zaten şimdi. Annem anladı zaten şimdi.
Sen hala dalga geçiyorsun burada.
Ne kadar terbiyesizsin ya.
Eğer doğruysa en kısa sürede iyileşmenizi dilerim sevgili anneciğim.
Senin annen değil o. Senin annen değil o.
Peki Tuğba telefondaydı, telefonda mı hala? Tuğba'cığım.
Seda Hanım, biz baştan beri söylüyoruz. Bundan bize hiçbir şey olmaz. Bizim için değişmesin. Bizim için tırnağını kesmesin, hiçbir şeyini yapmasın. O konulara zaten ben girmeyeceğim. Biz burada bas bas bağırıyoruz. Teyzem hasta. Hala bambaşka şeylerden bahsediyor.
Geçmiş olsun.
Sen nereye gitmek istersen git. Sevmiyorsan gelmeseydin oraya, niye geldin? 4 ay beklemeseydin. Biz mi dedik sana bekle diye?
Vedalaşmak için geldim.
Seni istemiyoruz. Sen bunu anlamıyor musun?
Ben Kayahan değilim, açıklama yapmadan gideceğim.
Biz seninle uğraşamayız.
Ne?
Çık git oradan.
İstemedi.
Kayahan peşinde bırak, yakasını da bırak.
Ben zaten bugün buraya vedalaşmak için geldim. Kimsenin peşinde, yakasında da değilim. Siz benim yakamdan düşün.
Onun için seviyorum, seviyorum tekrar söylüyorsun.
Aynen, aynen.
Biz zaten seni istemiyoruz ki. Niye senin yakandan?
Sevgisi de yalan, her şey yalan.
Biz seni zaten istemiyoruz.
Ben de istemiyorum.
Yalan, yalan.
Niye senin yakandan düşelim?
Ben de istemiyorum.
Yalancıymışsın demek.
Tamam git o zaman.
Ben...
Bak Tuğba ne güzel diyor.
Yalancısın sen.
Git. Git ya.
Hangi gelin adayı kendine turşu bidonu diyen bir insanla gelin görümcü olmak ister ki?
Yalan mı söylüyorum? Yalan mı söylüyorum? Kendin demedin mi kavanoz diye?
Sen nesin?
Ben de dedim ki ona sığmazsın. Turşu bidonuna sığarsın dedim. Yalan mı?
Turşu bidonuna da sığmam, o yüzden yalan.
Ben sana daha büyüğünü alırım, ona sığarsın.
Ben sana o ayıcı...
Hı.
Ben o kadar saygısızlaşamıyorum.
Ne güzel anlaşıyorlar gelin görümce.
Saygısızlaşamıyorum senin kadar.
Sen mi?
Evet.
Saygılaşamadığından üstüme yürüyorsun ya. Sen çok terbiyelisin. Çok terbiyelisin.
Terbiyeliyim, evet. Üstüne yürümem gerekiyor senin.
Evet, çok terbiyelisin.
Efendim Semra.
Burada oturduğum zaman görmüyorsun.
Tuğba dedi ki düş kardeşimin yakasından bırak dedi.
Kör değilim ben senin gibi.
Ya, Tuğba Hanım öyle söyleyebilir. Fakat Aslı'cığım Kayahan Iğdır'a gitti ama o üzüntüsünün içerisinde ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptın?
Sosyal medyada canlı yayına girdi, gitar çaldı, senin için şarkılar söyledi.
O da girmemiş canlı yayına diye kızıyor işte.
İşte girip baksaydı görecekti.
Ya bunun umurunda değil ki, bunun umurunda değil ki abla bu.
Ne şarkı söylemiş benim için?
Seni sevdiğini o kadar söyledi ki onlara. Girip baksaydın görecektin.
Yani canlı yayın yapana kadar beni arasaymış hiç gerek kalmazmış.
Ya inat yaptım yani, insanda bir duygu olur, bir sevgi olur değil mi ablam?
Sen hala hala kendini göstermeye çalışıyorsun.
Ya sen hala kendini savunuyorsun sen ya. Sen hala kendini savunuyorsun ya.
Hala hala kendini göstermeye çalışıyorsun ya.
Neyi mi göstereceğim ya? Ben buyum, neyi mi göstereceğim ben ya?
Beni ara, bana söyle şarkı söyleyeceksen.
Ne arayacağım seni ya?
Ne canlı yayında söylüyorsun?
İnsan bir kere bile arar ya, aramıyorsun ya.
Aramam. Ne söyledin?
Kendini savunacak hiçbir şeyin yok. Abi sen kendini savunmuyor.
Hangi şarkıyı söyledin? Söyle, hangi şarkıyı söyledin?
Yani abi git ya.
Söyle ki anlayayım seni.
Ya abi sus, tamam tamam sus tamam.
Şarkılarla anlaşıyorsun ya. Hangi şarkıyı söyledin benim için?
Tamam sus sus sus.
Susmuyorum. Sana söyledim, sen beni susturamazsın.
İnsan bir girer ya, insan bir girer ya, arar ya. Sen sana ben ne yapacağım ya?
Ya ben de böyle bir insanım. Senin algılarına uymuyor olabilirim. Söyle hadi, hangi şarkıyı söyledin?
Abi söylemiyorum ya. Hak etmiyorsun, söylemiyorum ya. Bitmiştir ya.
Sen de beni hak etmiyorsun. You don't deserve me.
Hak etmiyorsun ya.
Efendim Şadıman.
Hak etmiyorsun ya. Hak etmiyorsun.
Ne oldu?
Niye merak ediyorsun hangi şarkıyı söyledi diye?
Anlamaya çalışıyorum.
Anlama, demek ki öyle seviyorsun ki bak şarkılarla avunmak istiyorsun. Kızım sen bu çocuğa eziyet ediyorsun, eziyet, eziyet.
Kayahan benimle normal bir şekilde konuşmadığı için hangi şarkıyı söyleyerek derdini anlatmaya çalıştı merak ettim. Hangi şarkı söylemiş?
Sana ne?
Evet abla.
Aa, Şadıman'a bak.
Sana ne? Evet. Sana ne?
Sen zaten Kayahan'ı çok anlıyorsun.
Evet, ona ne?
Ne demek sevdiği adam?
Sevdiği adamı canlı yayınlarda eşlik eder, telefonla arar, merak eder.
Kıskanır, merak eder ya.
Nerede bu sevgi Seda Hanım?
Bunda hiçbir şey yok.
Sen Aslı'nın sevgisine inanmıyor musun?
İnanmıyorum tabii. İnanmıyorum vallahi.
Kayahan'ın sevgisine inanıyorsun.
Ona da pek inanmıyorum.
Aa, kimseye.
Vallahi inanmıyorum.
Bunlar ne arıyor burada?
E işte.
İşim var, gücüm var. Bak çocuklar, bebeler burada bekliyorlar.
Gönül eğlendiriyorlar, gönül.
Gönül mü eğlendiriyorlar?
Evet. Aslında Seda Hanım bak.
Burası gönül eğlendirme yeri değil. Burası ciddi bir platform. Buraya gelen nişanlanır, kınasını yapar, düğün yapar.
Evet, aynı. Ben de sizden aynı. Ha.
Haydi Allah.
Evet.
Heh.
Ama gerçekten tavırlarına karşı ben böyle söylüyorum. Ben biliyorum buranın ne kadar ciddi bir yer olduğunu.
Ben sana söyleyeyim mi? Onlar evlenecekler.
Yok Seda Hanım.
Yok.
Bak gör.
Bak siz de buradasınız, ben de buradayım Allah nasip ederse.
Yok.
Bak göreceksin.
E hadi bakalım.
Onlar büyük büyük tutku var orada, anlamıyorsunuz siz. Gamze'ye, Tuğba'ya, Çiğdem Hanım'a rağmen onlar evlenecekler.
Ne gülüyorsun ya?
Yok.
Kapris ne?
Kapris diyorlar Aslı, bu yaptığın kapris mi?
Seda Hanım yani ben de kendimi böyle ifade ediyorum demek ki. Geri çekiyorum kendimi.
E dedim ya demin, o da ona şımarıyor. Acık şımarsın ya.
Ama fazla naz aşık usandırır.
He, onu bilemem.
Vallahi beni kaybedeceğini her zaman bil, beni kaybetme korkusuyla yaşa.
Niye?
Bu öyle kolay binip gidemezsin. İç hatlar gidiş.
Vay canına ya.
Keşke kaybetsek seni.
Vay canına ya.
Keşke.
Keşke biz seni kaybetsek.
Vay canına ya.
Keşke.
Sen olmasan bunların hiçbiri olmayacak.
Sen keşke bizim hayatımızdan çıksan. Ne kadar güzel olacak.
Sen bizim hayatımızdan çıkmış olsaydın biz şimdi evlenmiştik zaten.
Sen... Öyle mi? Ben hayatınızdan çıkmayacağım, siz de evlenemeyeceksiniz.
Evet. Eğer ki evlenirsek senin ve Şadıman Hanım'ın bu cümlelerini lütfen birleştirin. Onlar çalarken ben dans edeceğim.
Olmayacak öyle bir şey.
E sen o dansı yapamayacaksın. Belki ben Kayahan'ın düğününde oynayacağım.
Kiminle evlenecek peki?
Aa, başkasıyla mı evleniyor?
Eski sevgilisi.
Başkasıyla.
Ya.
Kimle evleniyorum ben ya?
Aa,
Ama benimle inatlaşıyorsunuz. Ben inat uğruna evlenirim.
İşte
Söyledim.
Şadıman, sen nereye gidiyorsun da Kayahan düğünde evleniyor?
hiçbir...
<laughs> Seda Hanımcığım bak şimdi öyle bir şey ki.
Iğdır.
İş inada gelirse bununla...
Şadıman Hanım da benimle inatlaşıyor.
Şadıman abla. Vallahi.
Nereye gidiyorsun?
Ama Seda Hanım gerçekten yani ben Aslı'yı seviyorum ama çok inat.
Hı.
Bu inadından vazgeçmesi lazım Kayahan'la beraber olması için.
İnatçı, evet.
Ama olamaz.
Peki.